Bir Baykuş Drone'la beraber A site'e giriş gerçekleşecek. Bir Viper Wall'u da geldi. Futbolist hücumu istediğini aldı şimdiye kadar. Herhangi bir tehditle karşılaşmadan site'in girişine kadar gelebildiler. Kiwi piramit arkasına doğru yönelirken NT'yi bakalım hangi taraf bulacak. Bu arada Pova kill alabilmeyi başardı. Plant esnasında Doçent'ten bir kill, qRaxs'tan hemen takas geliyor.
Spike A'da düştü.
Görüş sağlıyorum.
Ve bir keşif okuyla beraber oyunculardan bir tanesinin yeri tespit edilebildi.
Spike yerleştirildi.
Yalnız Pova buraya bakmıyor, ona rağmen Pova'dan muazzam reaksiyon. Yakın mesafede gosaydam herhangi bir kill çıkaramadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Iroh bir uzak mesafeden.
Böyle olmaz ki.
Evet, bir Viper Wall'u ile beraber B tarafına doğru cımızlanacak. Yalnız bir Şahin geldi buraya.
İzini buldum.
Bir de sülükler kullanılıyor. Bu esnada Gosaydam'ın yeri tespit edildi. gosaydam bir bonus roundunda iki entry birden buldu.
Düşman yer.
Futbolist kimse bakmıyor. Kiwi çıktı oradan, site arkasında bir oyuncu daha yakaladı Kiwi. Üçüncü kill'i muazzam entry'ler buluyor site içerisinde. Kiwi'yi durdurabilene aşk olsun. Doçent City'den geldi, çok güzel bir headshot.
Spike yerleştirildi.
1'e 4'ü 1'e 5'i 1'e 4'e getirdi. İşi çok zor Kiwi'nin, Doçent'in. Bakalım burada neler yapabilecek. Doçent'ten bir güzel reaksiyon daha. Henüz hasar almadı. 1'e 3'e getirdi oyunu. Şimdi hasarı alıyor. Ancak az önce de söylediğimiz gibi roundu kazanmak onun adına gerçekten çok zor. Pencere tarafından gelen bir oyuncu var. Çözmediği biliniyor. Bir de asit havuzu geldi ve Doçent hayatta kaldığı için şanslı roundun sonunda. Şimdi Baykuş Drone'la beraber yine A'ya gidecek bir hücum var. A'da şu an için iki kişilik bir savunma söz konusu. Viper Wall'ları A'ya girişte çok fazla iş yapabiliyor ama aynı şekilde savunmada da güzel bir iş yaptığını söyleyelim. Bu esnada MOJJ neredeyse CT'ye kadar girmiş durumda. Bakalım buradan bir rotasyon bekleyecek. Oo, bu arada Doçent site içerisinde bir kill bulabilmeyi başarmış. Hayatta da kalmaya devam ediyor. Doçent ikinci kill'i kovalarken artık destek gelmesi lazım ona. Üzerine gelecek birçok futbolist oyuncusu var. Derken MOJJ önemli bir rotasyon kill'i. Bu esnada avcının hiddette kullanılıyor. Tuven'dan çıkan bir kill varken MOJJ geldi. Kapıyı açtı. Touven buraya doğru şimdi bakacak. MOJJ adına kötü bir timing. Şimdi kafesin içinden çıkmak isteyebilir. Kapıyı kapatmayı tercih etti MOJJ. Burada ısrarcı kalmayacak futbolist. Oyun hızlı bir şekilde çevriliyor ancak bunun da oldukça hızlı bir şekilde farkına varan bir Galatasaray takımı var.
Son 30 saniye.
Yani oyun anlaşıldı. Bu yüzden iki site'da boş bırakılmayacak ama şu an için A'da daha az oyuncu barındıran takım konumunda Galatasaray. Bu yüzden de hücum tercihi A'dan yana kullanılıyor. Son 15 saniyenin içerisindeyiz artık. Boş sonunda reload yapabilecek fırsatı kendisinde buldu.
Son 10 saniye.
O esnada herhangi bir kill çıkmamışken MrFaliN
Spike yerinde.
Plant'i alıyor.
İleriyi tarıyorum.
Bir de keşif oku yolladı. Touven sessiz sedasız arkalardan dolaşmaya çalışıyor.
Touven doğru bir timing yakalayabilirse çok can yakıcı olabilir. MrFaliN oyunu 2'ye 2'ye getirdi. Round 2 takım adına da hala kazanılabilir iki oyuncu. Şu an için froz üzerinde ciddi bir baskı kuruyorlar. Gosaydam'ın bir an önce o desteğe çıkabilmesi lazım derken gosaydam'dan önemli bir operatör kill'i. MrFaliN tek başına sağından gelen oyuncuyu yakaladı. MrFaliN 1'e 2 4 kill ile kazanıyor. Muazzam oynadı burayı MrFaliN ve clutch'ı kazanarak açtı.
Ultisini açtı.
Ve B'ye doğru şekillenecek hücum. Bunları birer fake olarak kullandı futbolist ve hücumu B'de bitirme çabası mevcut. Buraya doğru savunma yapan şu an için tek isim froz. Bir Viper Wall. froz bakalım bulunduğu konum gereği birden fazla kill alma ihtimali çok fazla gözükmüyor ama Kiwi şu an için dash'te geçebildi buradan.
Son 30 saniye.
Pova'dan bir entry gelmiş ve bir kill de kalıyor froz. Pova'dan hemen takas var. Ve bir Viper ultisi de B tarafında kullanıldı. Touven hızlı bir şekilde short'tan rotasyona kalkacak.
Spike yerleştirildi.
gosaydam şu an için site'e en yakın isim. Operatörü de bir kill bulması çok önemli. Bu retake'in devam edebilmesi için 4'e 3 pozisyonda arkalardan gelen bir MOJJ var. Muazzam bir lurk. Touven'ı arkasından yakaladı. Pova ultinin içerisinde gizleniyor ve MrFaliN'den de gelen bir kill var.
Bir düşman kaldı.
Doçent 2 kill birden, round hala kazanılabilir. 1'e 4'ten 1'e 2'ye getirdi. Yarıya kadar çözmek isteyebilir. Hayır, bunu bir fake olarak kullandı. Pova hala ultinin içinde ve burada kimsenin olmadığını biliyorlar. Artık çok fazla vakti kalmadı. Doçent'in Pova'dan gelen total yeri belli.
Iroh backside'da.
Oo, bu arada avcının nitratı açıldı. Iroh teklenebilir. Şu an için MrFaliN Iroh'yu yakalamayı başarmış. Kafesin içinden çıkamadı şimdilik oyuncular. Açıkta bekleyen bir froz var. Bir kill de kaldı. Ya Froz'un site savunmaları evet şimdiye kadar hep çok beğendik ama bugün oynadığı site savunma performansında hep bir kill alıp öleceği yerlerde oynuyor. Bu yüzden de gerçekten çok zor durumda bırakıyor takım arkadaşlarını.
Spike B'de düştü.
MOJJ da şu an için önemli bir lurk performansı. MOJJ yine yapıyor bunu. Short'a muazzam bir kill. Çok güzel bir headshot. Yalnız Heaven'dan gelen gosaydam ona karşı hata yapmadı. Plant yeni yeni gerçekleşirken qRaxs perde arkasına hemen cross'unu koymuş bekliyordu ve Doçent üzerinde gelen bir kill.
Bir düşman kaldı.
1'e 2 pozisyon. gosaydam başlangıç noktasından dolaşmaya çalışacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
gosaydam oyunu 1'e 1'e getirdi. Yalnız muhtemelen sağında beklemeyecek rakibini. Pova çok zorlandı bu kill'i alırken. gosaydam kendi smoke'unu bıraktı. gosaydam 1v2 kazanıyor. Vakti var mı? Yok. gosaydam çok güzel oynadı burayı ama vakti yok. Bu esnada bir stack yapıldı A'ya. gosaydam mid'in kontrolünü aldı.
İzleri buldum.
Açıkçası buradan kimsenin geçmediğini söylüyor ve futbolist burada ısrarcı sülükler kullanıldı. Bir flashla beraber buraya çıkılırken qRaxs kendine muazzam bir pozisyon hazırladı. Iroh'tan çıkan bir kill var. Backside'deki oyuncu hala hayatta. Doçent hala bulunamadı. Kiwi'den bir entry, gosaydam üzerinde bir kill var ve oyuncu avantajı yine futboliste 3'e 2 bir pozisyon. Çok kaotik bir round.
Neredeyse 5'e 5 bir site girişi. Yalnız gosaydam Cave'den gelecek. Kiwi yakalanırsa round çok ilginç bir hale alacak ve gosaydam kill aldı. Ultisi de açılıyor. Froz arkalardan gelecek. 2-2 pozisyonda çok dikkatli olması lazım futbolist oyuncularının.
Ayakta kalan son oyuncu.
İlk kill geldi Pova'dan. Çok iyi bir deneme olmadığını söyleyelim. Sahip derken MrFaliN gosaydam üzerinde bir entry bulmuş. Oh, Docent backside'da güzel bir kill. Oyun birebir de 4'e 4'te şimdi eşitlendi. Bu esnada mid'de Tuven'dan çıkan bir kill var. Yani bu tarz roundlar round'un gidişatını değiştirebilme, bu tarz kill'ler, özür dilerim. Round gidişatını değiştirebilme potansiyeline sahip. Doçent kutu arkasında gizleniyor. Bir cana kadar düşecek. Perde açıldı ve MrFaliN eliyle koymuş gibi Doçent'in pozisyonunu yakaladı. Bu esnada Froz'dan bir one tap. Guardian'la bir keşif oku kullanıldı. Cave'e hemen kırılıyor. 2'ye 3 bir pozisyon. Uzun zamandan sonra Galatasaray Esports ilk kez avantajı eline geçirdi. Bir Viper ultisi kullanılıyor. Froz bu ultinin içerisinden oynamak isteyebilir. Sızmaya çalışıyor. Plantleyen oyuncuyu yakalayabilecek mi? Froz'dan bir kill. Bir nöron ultisi kullanmayı denerken MrFaliN'den bir kill ama Touven.
Av vakti.
Evet, alt tarafına yine bir baskı söz konusu. Round'un hemen başında. Touven biri tespit edildi. Hücum bu saatten sonra B'ye gidebilir mi bilmiyorum ama MOJJ'un konumu yine çok değerli. Kiwi'den gelen bir entry var. Önemli bir kill yine Kiwi'den. Site arkasında Touven gizlenmeye devam ediyor. Yeri belli oldu. Oraya doğru bir şok oku gelecek. qRaxs Tuven'dan kill'i bulan oyuncu gosaydam. Yani çok iyi bir deneme yine gelmedi gosaydam'dan.
Spike yerleştirildi.
Iroh şu an için CT'de bir headshot. MOJJ üzerinde MOJJ fazlasını istedi.
Şahin uçtu.
Bir Şahin'le beraber Iroh çıkacak buradan. İyi dodge'ladı burayı ve bir avcının hiddeti ilk yarının son roundunda Iroh köprüye çıkmaya karar verdi.
Bir düşman kaldı.
Kiwi burayı izlerken MrFaliN'den bir ulti kill'i daha ve hızlı bir şekilde oyun A'da bitirecek. gosaydam girmeye çalışıyor. Bir baykuş drone'la beraber A side'a. Güzel bir flash desteği. Yalnız gosaydam bulamadı Pova'yı. Geriye çekilmek durumunda. Bu esnada MOJJ'dan gelen bir kill var. Doçent'ten plant geldi ama avantaj sanki Futbolist cephesinde gibi hızlı bir şekilde buradan çıkmaya karar verdi. O MOJJ onları karşılayacak. Başlangıç noktasına geliyor MOJJ. Çok uzak mesafe. Çok ince bir açı. Çok zor bu esnada Pova difüzlamaya çalışırken bir flash desteği ama Iroh eliyle koymuş gibi Pova'ya çok güzel bir headshot. Ve qRaxs şimdi rakiplerin üzerine gitmek istiyor. Yakın mesafede herhangi bir kill çıkmadı. MOJJ'dan güzel bir tek var. MOJJ 2'yi bulmaya çalışırken qRaxs'tan bir kill gelmiş. Doçent de bir trade yarıya kadar çözülmeye çalışılıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir line-up geldi orada. Daha fazlası gelmeyecek MrFaliN'in ellerinde.
Evet, hızlı bir A site girişi söz konusu. Galatasaray site'e girerken Pova yakın mesafede gosaydam tarafından yakalandı. Hala hayatta gosaydam. Herhangi bir trade gelemedi. Bir de ulti kullanılıyor. Bu roundda Galatasaray tarafından artık kazanılmaya çok yakın. 3'e 4 bir pozisyon var.
Spike yerleştirildi.
Yalnız qRaxs iyi bir yol kat etti. Açıkçası retake alınmak isteniyorsa şu an için qRaxs'ın konumu iyi değerlendirilmeli. Çok güzel bir flash kullandı. Yalnız qRaxs biraz zorlanmıştı. Doçent'i yakalıyor. Iroh'tan bir wallbang headshot var. Bir kafes açıldı. En azından yeriye kadar imha etmeyi deneyecek MOJJ bunu başarmak üzere.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yalnız Iroh ve gosaydam'ın gelmeye çalışırken Pova'nın da buraya bir katkısı var.
Kullanıldı Mr. Eş zaman.
Bu esnada MOJJ, qRaxs eş zamanlı killer, sülükler kullandı. Froz'un da burada olduğu belli artık. Doçent site içerisinde bir kill bulabilmiş. Yalnız tüpe ciddi bir baskı geliyor futbolist oyuncularından. Kiwi Froz'un buradan çıkışına müsaade etmedi. Ve plant gelse bile avantaj Futbolist'te derken gosaydam önemli bir headshot. 3'e 2'ye getirdi oyunu. Gerçekten dikkatli oynaması gerekiyor bu esnada. Kiwi herhangi bir kill bulamadı. Doçent ve gosaydam ikisinin de nerede olduğu belli. Doçent şu an akıl oyunları yapmaya çalışıyor. Doçent ilk kill aldı. 2'ye 2'ye getiriyor oyunu. Canı 36'ya kadar düşmüş durumda. Viper perdesi açıldı. Doçent gelen mermilerden kendisini kaçırmaya çalışıyor. Gizlenmeye devam ederken Keşfok'un hızlı bir şekilde kırdı buraya bir smoke. Doçent'in bu kadar yakın mesafede olduğunu beklemeyebilirler. Birebir takas Doçent üzerine düşenden fazlasını yaptı ama gosaydam atışını misliyor. Atışını misliyor. Evet, bir şeyler oluyor. Biz takip etmeye çalışıyoruz bu esnada ama ses de gitti. Çok iyi abi.